Bak, Bakü'nün bilenler bilir en ünlü yeridir İçerişehir. Ama ünlü yeri olması, tarihi yer olması, şehrin göbeği, merkezi olmasına rağmen ne kadar yeşil bir alan. Hiç doğallığı bozulmamış Azerbaycan'ın diğer yerlerinde olduğu gibi. Kaleleri, kuleleri asırlara meydan okuyor. Dünyanın her yerindeki kalelerin yapısı aynı. İşte şehirde insanların nefes alması için böyle güzel, büyük parklar var. Tarih, doğa, şehir hepsi iç içe. Ama pek reklamı yapılmadığı için gördüğünüz gibi pek tur- turist yok. Oysa ki böyle güzel yerler turistlerle dolu olması lazım. Çünkü Azerbaycan'da huzur var. O kuşların sesinden de belli. Kuşlar ne kadar güzel, mutlu mutlu okuyor. Yerlerin temizliği. Yani e, ücretsiz bir sokak sanatçısı.
Adam klassik ancaq bəstəkar.
Böyle güzel, huzur kokan yeşillikler içinde tarihiyle, her şeyiyle eksiksiz bir ülkeye insan gelmesinde ne yapsın? İşte Azerbaycan, işte içeri şehir, işte Azerbaycan'ın güzellikleri. İşte bu güzellikleri oğlumla görmeye geldik.